160 ülkeden geldiler. Her biri farklı kıtanın izlerini taşıyorlardı. Ama aynı duyguyu paylaşıyorlardı. Dünyanın renkleri Türkiye'nin misafiri oldular. Belki farklı dillerde konuşuyorlardı. Ve farklı toprakların insanlarıydılar. Ten renkleri, göz yapıları farklıydı birbirlerinden. Ama bu farklılıklar sadece zenginlikleriydi. Çünkü aynı gök kubbenin altında, aynı inancın ışığında, aynı sevdanın yolcularıydılar. Her biri ümmet bağlarıyla sımsıkı bağlanan yeni bir ülkenin, yeni Türkiye'nin öz evlatlarıydılar. Bugün burada ses verdiğince Afrika'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan, Avrupa'dan, Asya'dan, kısaca dünyanın dört bir yanından ses geldiğine şahit olacaksınız. Bugün burada 160 ülkenin renklerinden oluşan bir gökkuşağına şahit olacaksınız. Dünya kıtalara ayrılmış olabilir. Bugün burada sınırları kardeşlikle çizilmiş başka bir dünyaya şahit olacaksınız. 8. Uluslararası Öğrenci Buluşması.